O zaman aynı şeyleri bir daha yapmam gerekiyor. Tamam. Ben birazcık daha sonra.
Hello mello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bana bugün efsaneviden Spike çıktı ve oyuna girmeden direkt oyundan başladım.
I smell suffering and I like it.
Edgar geliyor Allah'ım.
Mert ne
Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, Russ da yanıma geldi. Evet arkadaşlar, aklımda şey var. Bir gün Brawl Stars oynayacağım ve hem İngilizce konuşacağım. Sen yanıma gelir misin? Önce gel. Ben burada ulti atmam lazım hemen. Her like burası iyi yaşa. Şimdiden sonra hep beraber. Gel. Edgar da var. Edgar vs Rosa'ya. Ben de kapışmaya katılıyorum izninizle. Edgar beni dövecek. Ho ho ho. Ezik Edgar.
Bu Mert'in kazanayım.
Edgar'a ezik diyenler tabii abone olsun. Yok. Edgar hiç ezik değil.
160 abone olmuşum. O yüzden abone olan herkese de teşekkürler. Mert'i de bir 160 abone yapalım ya.
Yes. I'm 64 abone. Şimdiden İngilizce konuşma videosuna gerçekten geçmiş. Oo arkadaşlar, birazcık zorlaşmaya başladı. Şefler, meysiler falan geldi.
Evet, biraz zor. Hayır, kupayı izler.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Şimdi tam şimdi bu oyunları oynadıktan sonra sizce Spike'ım kaç kupa olacak? Bilenlere
Sen yayında mısın? Nasıl çıkıyor?
şu an kupamı görmüyorlar. Şimdi tahmin edin, en sonunda kaç kupa olduğuna bakacağız.
Arkadaşlar en son videoma gelen arkadaşlar
Arkadaşlar gözünüzü kapatın, kupam görünmesin. Gözünüzü kapatın, kupam görünmesin.
ben
Bakayım. Ha. Buzz Lightyear, Woody Colt. What is this? Aynı karakter. Ya abi ya. Saçma.
Evet, devam arkadaşlar. No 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 no. La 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 la, Spike olarak geziyorum.
Hadi bakalım Mert kazanabilecek.
Arkadaşlar bu Spike kostümü daha çok şeye benziyor. Böyle sanki ağaç da. Yani yılbaşı ağacı da yaprakları dökülmüş gibi.
Evet.
Odun yani.
Uzun ağaç.
Ve adam kendini belli etti. Gel. Evet. Biraz bir yandan yanından yanlış yanıma gelme. Ama kupalı bir şey seçer misin? Çünkü şey. Arkadaşlar bir de şey az kupa demişken şey az kupa olunca oyunlar daha kolaylaşıyor ama çok kupa olduğunuzda birazcık daha zorlaşıyor. Ona dikkat edin. Ben şimdiden karakterini düşün ve 11'lik kit üstüme atladı.
Ne olabilir?
At, ben bittim. Bir dakika bakayım.
Mert Colette olur mu?
Kaç kupa ki? 8 kale mi?
Şey başka şey fazla çok hani
I'm gonna chase you and I'm gonna find
En az kupayı seçiyor.
Yani
Şeyden, karakterden.
arkadaşlar durun hemen şey başlayacağız.
Video kesin. Aa, bugün araştıracağım. Mr. P. Aa, ulu çok iyi.
Ben de Mr. P'yi kasarım, güzel olur.
Evet. Aynı videoda ne oluyor?
Evet, iki karakter kasıyor.
Evet.
Arkadaşlar birazcık
Onlar bir şey oldu.
Sen ne aldığını
Mesela yo ho ho and barley barbecue barbecue Tiroli. Bize nasıl saldırıyor ki? Biz bir de oluyor. Yani bir Edgar'lara atladığında ultiyi bir çakıyor adamlara. Adamlar tek yiyor. Edgar tek yiyor.
Bir ara bazı balışık yerine de tek atıyor.
Ben dış aldım adamlar. Evet. Aa, çok iyi oluyor.
Ne? Şimdi
Arkadaşlar böyle her zaman video çekmelerini
Şunu indir artık, indir.
Yarın da video çekeceğim. Artık her gün video çekmeye çalışacağım. Çekemezsem de işim yoğun olur.
Yetişi.
Oo, çaktım çok iyi.
O da yedi. Ay, oh my god.
<laughs> Şey öldürdüm.
Adam ikimize de tek attı. Griff.
İkimiz de 3 kişi. Ve bir kere ölmüş.
1 milyon tane görevim var. Hem arkadaşlar kupa da kasıyoruz.
Arkadaşlar galiba Pizza Planet şuradaki 3 gün sonra gelecek. Galiba
Meeple oyuna gel.
hayır. He, o da olacak ve şey Sünger Bob güncellemesinde yeni dükkan bile alabiliriz de. O yani onun gibi aynı yerde duruyor.
Evet arkadaşlar bu arada oyun
Dur, oluşturacağım, bakabilirim. Dur. Şuradan bakılıyor.
doğru ya.
Bakacağım. Dostluk savaşını açayım.
Arkadaşlar dostluk savaşında Mert'le vs atalım, sonra devam edeceğiz.
Yok, görünmüyor şu an. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Yok, bu videodan bu kadar olmasın.
Bence de. Devam. Gel. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Efsane bu kadar efsanevi karakterler bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.